Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Yunanistan'ın Serez kentinde içme suyu güvenliğiyle ilgili kritik bir gelişme yaşandı. Melenikitsi ve Hortero köylerinde yapılan su analizlerinde, izin verilen sınırın üzerinde uranyum tespit edilmesi üzerine yetkililer harekete geçti. Heraklia Belediye Başkanı Kleanthis Koçakiahidis tarafından açıklanan analiz sonuçlarına göre, yeraltı su kaynaklarında yüksek oranda uranyum bulundu. Halk sağlığını koruma adına alınan önlemler kapsamında, içme ve yemek pişirme amacıyla su kullanımı yasaklandı. Günlük temizlik ve diğer ihtiyaçlar için ise su kullanımında herhangi bir kısıtlama getirilmedi. Yetkililer, suyun güvenli seviyelere çekilmesi için acil çalışmalar başlatırken, bölge halkına destek sağlanacağı bildirildi. Bu gelişme, geçtiğimiz yirmi sekiz Mayıs'ta yine Serez'de üç yerleşim biriminde olağanüstü hal ilan edilmesine neden olan su kirliliği vakasını akıllara getirdi. Halkın endişelerini gidermek adına suyun iyileştirilmesi için hızlı bir aksiyon planı devreye sokulurken, bilim insanları kirliliğin nedenlerine dair kapsamlı incelemeler yürütüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.